Bodrum'da annesi tarafından reddedilen kuzu büyüdü. Sahibinin yanından ayrılmayıp motosiklete de binen kuzu ilgi odağı olmaya devam ediyor. Bodrum'un Karaova bölgesindeki Kemer Mahallesi'nde yaşamını sürdüren 52 yaşındaki evli ve 2 çocuk babası Mehmet Konya'nın koyunlarından biri bu sene başında 2 yavru dünyaya getirdi fakat yavrularından birini emzirmeyi reddetti. Anne koyunun reddettiği kuzuyu elleriyle besleyip büyüten Mehmet Konya ona Ali ismini koydu. Yavruyken Mehmet Konya ile birlikte bankaya, eczaneye, alışveriş merkezlerine giden Ali büyüdü ama yine de sahibinin peşinden bir an olsun ayrılmıyor. Motosiklete de binen Ali ilgi odağı olmaya devam ediyor. Mehmet Konya ile birlikte her yere giden kuzuyu görenler şaşkınlıklarını gizleyemiyorlar.
Büyüdü artık adam.
Vallahi büyüdü ya.
Ali Bey alışverişte. Bir tane katap var. Hadi gel. Hayır bak bir şey almış.
Kent Haber'e konuşan Mehmet Konya şunları dile getirdi.
Ali büyüdü artık. Aynı benim yanımdan ayrılmıyor. Geziye çıkıyoruz, geziyoruz. Aynı alışverişe gidiyoruz. Her tarafa benimle yine büyüdü Ali. Mumculara gidiyoruz, güvercinliğe gidiyoruz. Eczaneye, alışverişe gidiyoruz ama içeri almıyorlar artık, büyüdü.
Mehmet Konya, Ali'nin motosikletle gezmeyi de çok sevdiğini söyledi.